Herkese bir posta yeter. İnanmıyorum canım, böyle slogan mı olur? Amına koyayım? Diyorum, yanlış anlama. Bana mesela dört posta atsan dersin ki daha yok mu? Yani dört posta versen.
Run.
Susmaz gönlümün
Ne yapıyoruz burada? Ne yapıyoruz lan burada? Aradılar desek yalan demiş. Çocuklar dediler ki Ayvalık'a gidelim. Yasaklar geldi ya. Durum berbat dediler. Restoranlar iş yok. Dedik ki koyayım. Kış bu mevsimde her zaman burası böyle. İlla ki bir şey buldu. Buraya gelmeye çalıştı. Ee, e, basın açıklaması falan yok artık. Ya da var, biz gitmiyoruz. Çünkü herkes iç içe. Pandeminin tam şeyi, mikrofonlar hepsi birbirine sürtüşülüyor. Şimdi orada da şey bulamıyoruz haber. Video yok. Ortalıkta hiçbir şey yok. Ne yapalım? Körfez'e gidelim dedi. Geldik şimdi buraya. Burada ne soracağız? Merak ediyorsunuz. E, biz de merak ediyoruz. Çünkü herhangi bir sorumuz yok. Sadece gidelim dedi. Yani şirket arabasını aldık. Patrondan para da aldık. Herhangi bir sorumuz yok. Biz de bilmiyoruz ne soracağız. Gidelim bakalım ne sorabilir soralım. Gidelim mi? Gittik.
Play the fire, come make we burn Babylon. Play the fire, come make we burn Babylon.
Play the fire, come make we burn Babylon.
Play the fire, come make we burn.